Arada e, arkadaşlarım son dakika bilgisini veriyorlar. Şu anda da ekranda asgari ücretteki o kritik toplantı sona erdi.
Sona erdi.
Tüm tarafların bir araya gelmiş olduğu, işveren, işçi tarafı, hükümet yetkililerinin bir arada olduğu o toplantı Ankara'da sona erdi. Hemen bir açıklama gelir mi?
E, aşağı yukarı bir saat kadar sürdü. Değil mi?
Bir saati zannedersem geçti.
Geçti.
Biz ilk bölüme başladığımızda bir beş on dakika sonra başladığı bilgisi gelmişti o toplantının. Ve bir buçuk o kadar...
Yani on altı otuzda başladıysa evet iki saati biraz geçmiş.
E, hayır hayır on altı otuzda değil on yedi sıfır beş gibi başladı.
E, çok uzun bir süre gibi başladı. E, bir buçuk saati biraz geçmiş. Çok uzun bir toplantı değil.
Evet, bir buçuk saati biraz geçti.
Demek ki bir uzlaşı çıktı. E, ben yani toplantının
Bu vakit o yani o sonucu mu verir bize? Bir uzlaşı çıktı sonucu mu?
yani çok uzun sürseydi e, uzlaşı yok derdik. Orada hani tartışma devam ediyor derdik ama kısa sürdü ve uzlaşı inşallah olmuştur. E, küçük bir ihtimal, yani anlaşamadılar dağıldılar diye bir ihtimal de vermiyorum. Zaten mecburlar e, bu ayın sonuna kadar e, komisyonun o rakamı açıklaması lazım yasal olarak.
E, kanunda öyle bir e, madde var mı? Yani bu ayın sonuna kadar açıklanması gerekiyor diye.
Elbet. Yani otuz bir Aralık e, saat yirmi dörde kadar resmi gazetede yayınlanması gerekiyor ki bir Ocak'ta uygulansın bu. Yoksa uygulanma şansı olmaz. Ondan sonra e,
bir Ocak'ta resmi gazetede yayınlansa ya da iki Ocak'ta.
e, olmuyor. O yasa otuz bir Aralık.
Dün bir konuğumuz vardı dün akşam. E, ben böyle bir madde göremedim dedi bir sosyal güvenlik uzmanı ama siz diyorsunuz ki hayır, açıklanması lazım.
Ama uygulama bu şekliyle, yoksa hani elbette bir Ocak'ta yayınlandı. Zaten bir Ocak resmi tatil. Ama e, bugüne kadar yapılan bütün uygulamalar otuz bir Aralık gece yarısına kadar bunun uygulanması.
iki Ocak ya da. Bu şekildeydi.
E, resmi gazetede yayınlanması şeklinde. Bir açıklama herhalde yok, öyle gözüküyor. Toplantı bitti ama evet bu akşam
Ama gelecek zannedersem. Yani gelen duyumlar bir açıklamanın olacağı yönünde. Tüm tarafların bir araya geldiği Ankara'daki o kritik toplantının sona erdiğini bir kez daha belirtelim izleyicilerimize. O açıklama ha geldi ha gelecek diyebiliriz şu dakikalarda.
bizim için artık e, söz bitti.
Asgari ücretle ilgili tabii söz açıklamada olacak.
E, sözü onlara bırakacağız. Yani çok e, rakam vesaire konuştuk ama inşallah hani beklentim burada uzlaşı içinde. E, bugüne kadar işte bu son beş altı toplantıya da bakarsak, daha öncekilere de bakarsak e, bir uzlaşı içinde çıkıyor. E, İşveren tarafı da e, netice itibariyle buna katılıyor. E, o yüzden e, inşallah bir uzlaşı içinde e, bir iş barışını da sağlayacak bir rakam.
Ama az önce de dediğiniz gibi yani bir buçuk saatlik bir toplantı e, sona erdi ama uzlaşı çıkmıştır. Yani o kadar e, üç taraf bir araya geldi, işveren, işçi tarafı, hükümet tarafı, herkesin bir açıklaması, bir konuşması bir, bir buçuk saati geçer.
Doğru.
Dolayısıyla karar alınmıştır, uzlaşılmıştır deniyor.